Bir caminin seçim bürosu olarak kullanılması günah mıdır, değil midir? Diyanet İşleri Başkanımız. Merak ediyorum. Bak, İstanbul'da Gazi Mahallesi Yeşil Cami. Orada Diyanete bağlı imam mikrofondan, hoparlörden Cumhurbaşkanı mitingine katılın diye anons yapıyor. Cuma hutbesinde yapıyor bunu ya. İmam diyor ki yarın Cumhurbaşkanı'nın mitingi var. Bütün cemaati mitinge bekliyorum diyor. Caminin avlusunda da mitingin el ilanlarını belediyenin işçileri dağıtıyor. Ve cemaatten insanlar buna itiraz ediyorlar. Diyorlar ki burası Allah'ın evidir. Burada AKP propagandası yapmayın. Hiçbir partinin propagandasını yapmayın diyorlar.